Antalya'nın ilk içme suyu arıtma tesisi Alanya Dim Barajı İçme Suyu Arıtma Tesisi'ndeyiz. iki bin yirmi yılının Ağustos ayında ASAT'a resmi olarak devredilen Alanya Dim Barajı İçme Suyu Arıtma Tesisi'nde insani tüketim amaçlı sular hakkındaki yönetmelik doğrultusunda daha kaliteli ve daha sağlıklı su için gerekli tüm arıtma ve değerlendirme sistemleri uygulanıyor.
Burada e, tesis için önemli olan e, en önemli maddelerden biri de Antalya ilçesinin ilk içme suyu konvansiyonel olarak ilk içme suyu arıtma tesisi olması, artı burada kullanılan suyun sağlığı, suyun içindeki bakterilerin arıtımını sağlamak için bugüne kadar sıvı klor kullanmıştık. Bu tesiste gaz klor kullanıyoruz ve bunun aktivasyonu çok yüksek olduğu için daha verimli bir dezenfektandır.
Yapılan analizler ham su ve arıtma su olarak iki kısımda inceleniyor.
Ham su ve arıtılmış su olarak inceliyoruz. Ham suda ve arıtılmış suda hemen hemen bütün parametrelere bakıyoruz. Bunlar nedir? P H, iletkenlik, bulanıklık, nitrit, nitrat, amonyum, demir, mangan gibi hemen hemen on bir parametreye bakmış oluyoruz.
Tesiste son teknoloji örneği olan SCADA sistemi kullanılıyor.
Suyumuz debimetre okuyucudan geçerek belli bir debide suyu tesisimize alabiliyoruz. Ardından havalandırma ünitesinde suyun havalandırmasını sağlayıp durultucu ünitesine geçiyoruz. Durultucu ünitesinde öncesinde karıştırma işlemi yapıyoruz suya kimyasal dozlayıp. Ardından durultucu ünitesinde sudaki partikülleri çöktürecek çamur battaniyelerini kullanıyoruz. Buradan filtrelere geçiyoruz. Filtrelerde suyumuzu süzüyoruz ve temiz suyumuzu su deposuna aktarıyoruz. Buradan da ana depomuza iletimini sağlıyoruz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi bu yatırımıyla Alanya'nın temiz ve sağlıklı içme suyunu güvence altına almış durumda.
Alanya İçme Suyu Arıtma Tesisi'nin beslediği alanlar merkez ilçe on yedi mahalledir. on yedi mahalle içinde yaklaşık iki buçuk milyon enerji tasarrufumuz bulunmaktadır. Bunun dışında önümüzdeki süreçte yine ASAT'ın kendi bütçesine aldığı bir on dokuz milyonluk yatırımla Alanya'nın tamamı artık bu tesisten sağlıklı ve hijyenik suyu sağlamış olacaktır.